Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Xiaomi'nin davetlisiyiz ve Barcelona'dayız. Xiaomi tüm dünyaya Xiaomi 15 Ultra yani en güçlü telefonunu biraz sonra tanıtacak. Peki buraya kadar niye geldik? Çünkü Xiaomi bir lansman gerçekleştiriyor ve tüm dünyadan basın mensuplarını çağırdı. Burada yüzlerce basın mensubu, işte farklı ülkelerin farklı influencerları var, gazetecileri var, YouTuber'ları var, teknoloji editörleri var ve içerisi gerçekten çok fazla kalabalık. Peki ne olacak? Xiaomi biraz sonra etkinlik düzenleyecek. Siz de bu videoyu izlediğinizde dünyanın en güçlü telefonlarından bir tanesi nasıl tanıtılıyor? Dünyada bu işler nasıl yapılıyor? Sizlere aslında vlog şeklinde göstereceğim. Ardından da telefonun kutu açılışını sizlerle beraber gerçekleştireceğim. Şimdi buradaki etkinlik alanında önce medya mensubu olarak kayıt olmanız gerekiyor. Buraya Xiaomi'nin verdiği kod olmadan giremiyorsunuz. Yani davetli olmanız gerekiyor. Şöyle bir buradan kart alıyorsunuz. Ardından da kartı aldıktan sonra bekliyorsunuz arkadaşlar. İçeri gireceğiz. Peki içeri girince ne olacak? Xiaomi'nin en üst düzey yetkilileri telefonu tanıtacak, yapay zeka özelliklerini tanıtacak, ekosistemi tanıtacak ve ben de size çok kısa bir intro ile göstereceğim. Ardından da 15 Ultra'yı kutusundan çıkartacağım. Hadi bakalım.
Bakın şu anda Xiaomi 15 Ultra tüm dünyanın karşısına çıkıyor. Dünya diyorum çünkü aynı zamanda canlı yayın da yapılıyor. Şurada kameralar var. Ve gördüğünüz gibi Xiaomi'nin Dünya İletişim Başkanı şu anda anlatmaya başladı. İşte lansmanlar bu şekilde gerçekleştiriliyor. Hadi şimdi gelin normal çekimimize devam edelim.
Evet, birkaç kare gördükten sonra artık telefonu teslim aldık. Xiaomi'nin en güçlü telefonu şu anda elimde. Eğer Xiaomi telefonlarının özelliklerini merak ediyorsanız en iyisi burada arkadaşlar. Daha iyisi yakın zamanda görmeyeceğiz. Şimdi sizinle beraber kutuyu açmak istiyorum. Bazı sürprizler de var ama artık buradaki telefonla alakalı bazı detayları bilmemiz gerekiyor. Hemen buradaki şeyi de sana vereyim. Bu arada kameramanım Alara. Alara'nın da bir YouTube kanalı var. O da Barcelona'dan birçok şeyi paylaşıyor. Onu da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına eşimin YouTube kanalına linkini koyacağım. Alara'cığım gel. Şimdi şurada seninle beraber bir kutuya bakalım. Burada Xiaomi HyperOS'i görebiliyoruz. Yan tarafa baktığımızda 15 Ultra, bu tarafa baktığımızda da güzel bir şekilde Ultra'yı yazmışlar. Arka tarafa baktığımızda da herhangi bir şeyi göremiyoruz. Şu anda telefon sıfır, yani bir lansman ürünü ya da kutusu açılmış bir cihazı sizinle beraber ilk defa göreceğiz. Buradaki kutuyla ülkemizdeki kutu arasında çok küçük bir fark olacak. Onu da sizlere söyleyeceğim ama sonuna kadar kalmanız lazım. Şimdi her zamanki gibi ilk olarak Xiaomi yazısıyla beraber karşılaşıyoruz. Bakalım en güçlü telefonun içerisine neler koymuşlar. Hemen şöyle baktığınızda bir tane kılıf bizleri karşılıyor. Güzel. Bu arada kılıf sert, böyle sıkınca falan ele avuca gelmiyor. Koruyucu bir kılıf olduğunu söylemem lazım. Hemen burada kutu açılışına devam ettiğimde telefonu görüyoruz ve bakın ne yok? Adaptör yok. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Xiaomi Türkiye burada bir ne derler, inisiyatif göstermiş ve Türkiye'deki kullanıcılara adaptör verecekler. Yani globaldeki gibi herhangi bir şekilde adaptörsüz gelmeyecek. Bundan dolayı da Xiaomi'yi kutlarım. Hemen telefonu şöyle açalım. Arkadaşlar bendeki siyah rengi, hem gri rengi de var hem de çift renkli olanı da var. Hemen şöyle bir baktığınızda IMEI'sini de şuradan bir çıkaralım.
Kırmızı detaylar güzel duruyor. Bu arada telefona kırmızı çok yakışmış. İnce bir telefon değil, kesinlikle onu söylemem lazım. Hafif kalın bir telefon. Şimdi buradaki telefonun kamera özelliklerine geleceğim ama önce hızlı bir kurulumu sizlerle beraber gerçekleştirelim. Ardından da birkaç tane yapay zeka özelliğini ben sizlere göstermek istiyorum. Ekran açılsın, döneceğim. Xiaomi HyperOS'i görüyoruz. Ardından da İspanya'da olduğumuzu anladı. Hemen diyor İspanyolca yapalım mı? Hayır, ben burada tabii ki de Türkçe isteyeceğim. T'yi de bulmak her zaman kolay, biliyor musun? Çünkü hemen aşağıda bulabiliyorum. Ardından da devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ele oturması güzel olmuş. Yani elde böyle çok kaygan ya da çok pürüzlü bir yapı değil de mat seramik bir yapısı var. Bunu sevdim. Hemen atla diyorum. Bu arada çok heyecan verici. Ya lansmandan sonra gerçekten bu telefonu sizlerle beraber buluşturmak çok önemli. Bu da aslında Xiaomi'nin Türkiye'ye verdiği önemi gösteriyor. Yani kullanıcılar, merak edenler hemen bu telefonu görsün diye bu özellikleri sunan telefonu bize erkenden verdi. Biliyorsunuz yani çok geç verenler de var, hiç vermeyenler de var. Bundan dolayı bunun güzel bir fırsat olduğunu sizlere söylemem lazım. Burada zaten gördüğünüz gibi klasik ayarları gerçekleştirdik ve ben sayılı gelen buradaki direkt olarak olayı kullanıyorum ve klasiği seviyorum. Buradaki uygulama çekmecesini sevmiyorum. İleri diyoruz. Ardından da ekran hareketlerini kullanıyorum ve gördüğünüz gibi HyperOS şu anda sistem hazırlanıyor. Şimdi telefon açıldı ve bildiğiniz üzere aslında klasikleşmiş bir Xiaomi arayüzünü buradan görebiliyoruz. Hemen ayarlara girip burada telefon hakkında kısmına geldiğimde 512 GB'lık bir depolama alanı bizlerle karşılaştığını görebilmek mümkün. Android 15 yani en yeni nesil Android sürümünü de burada görebiliyoruz. Bu telefonun en büyük özelliklerinden bir tanesi kamerası arkadaşlar. Kameraya girdiğinizde burada Leica destekli bir kamera olduğunu görebiliyoruz. Şimdi sağ üst tarafta Leica'nın aslında burada otantik modunu seçebiliyorum, vibrantını seçebiliyorum ve tekrar bastığımda burada değişkenlik yapabiliyorum. Fotoğraf modumuz var. Video kısmında en çok merak ettiğim kısımlardan birisi ön tarafta bize 4K çekim sunabilecek mi? 4K 30, 60 ve 120'yi görebiliyoruz. Yani hızlandırılmış videolar çekebileceğiz. Şimdi burada ön kameraya geçtiğimizde ön kamerada da artık 4K videolar çekilebildiğini görmek güzel. Çünkü ön taraftaki kamerada 0.8'imiz var. Tekrar tıkladığımızda 1x'imize geri dönebiliyoruz. Arka kameraya geldiğimizde burada portre var. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Buradaki telefonun en büyük özelliklerinden bir tanesi harika portreler çekebiliyor olması. Çünkü Leica ile beraber çalıştıklarında telefon çok başarılı işler yapıyordu. Yani Ultra serisi her zaman çok iyi fotoğraflar çekebildi. Şimdi sizinle beraber burada hemen bir iki tane fotoğraf çekelim ve telefonun özelliklerine bakalım ama en güzel detaylardan birisi de sana Alarcığım gel göstereyim şöyle uzaklara doğru. Fotoğraf kısmına giriyorum. Bak burada 4.3 var, tamam mı? İleri ileri ileri, ileri ileri ileri. Bu telefonun telefoto kamerası gerçekten çok kuvvetli. Bak ilerideki simgeye doğru gidebiliyorum ve 100 değil yaklaşık 120x'lik bir çekim yapabiliyoruz. Böyle sabit tuttuğunuzda da bakın sağ üst yeşil oldu. Elimi ne kadar hareket ettirirsem de ettireyim herhangi bir şekilde o sarsıntı olmuyor. Şurada bir abi vardı. Çok uzaklarda bulabilecek miyim? Bak şurada mesela yazılar var. Gördüğünüz gibi telefoto kamera özellikleri burada bizleri karşılıyor. Şimdi şöyle yapalım. Önce telefonun çektiği fotoğrafları görelim. Ardından da sizinle beraber yapay zeka özelliklerine bakacağız. Hadi bakalım.
Şimdi lansman sonrasında telefonun özelliklerini gördük ve telefon da elimdeyken sizlere adam akıllı tekrar bir anlatmak istedim. Lansmandan önce telefonu kaçırmayı başardım ve sadece kutu açılışı ve kamera özelliklerini sizlere gösterdim ama telefon gerçekten hem yapay zeka ile bezenmiş hem de kamera konusunda çok iddialılar. Şimdi telefon elimde, 3 farklı renk var. Burada bir tane siyahı görüyorsunuz arkadaşlar. Gri olan var, bir de gri siyah olan var. Bendeki renk siyah ama yan taraflarda burada kırmızı bir çizgimiz bulunuyor. Şöyle sizlere de göstereyim. Kameranın tasarımını, telefonun tasarımını biraz yorumlarsınız, haberiniz olsun. Telefon içerisinde 5400 küsür miliamperlik bir batarya var. Telefon bundan dolayı çok da ince değil ama zaten telefon bir amiral gemisi, çok ince olmasını da beklemiyorum. Gel Alara'cığım, seninle beraber telefonun burada bir özelliklerine bakalım. Şimdi buradaki telefonun ilk olarak ekran özellikleriyle beraber başlayalım. Burada 6.73 inç büyüklüğünde bir ekran var. Bence telefon ele tam olarak oturuyor ama burada şöyle bir trik var. Çerçeveler çok ince arkadaşlar ve buradaki teknoloji özel olarak övdüler. Çerçeveler ince olduğu için de aslında buradaki ekran o kadar küçük durmuyor. Yani böyle bir yola gitmiş Xiaomi, haberiniz olsun. Telefonun buradaki ekran özelliklerine baktığımızda saniyede 1 ila 120 Hz arasında yenileme hızına sahip. Bu çok güzel. Telefonun çok yüksek bir ekran çözünürlüğü var ve aynı zamanda 3200 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bu ne manaya yarar? Yarın öbür gün yazın Barcelona'da, İzmir'de, İstanbul'da sizler güneş altında telefonun ekranını görebileceksiniz. Ekran konusunda aslında hiçbir sıkıntımız yok. Onu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Aynı zamanda göz rahatlığı için de farklı sertifikalar alınmış. Şimdi sizinle beraber ben kameraya geçmek istiyorum. Çünkü kamera burada çok önemli. Kameramızdaki ana çözünürlük 50 megapiksel çözünürlüğünde. Ben sizlerle beraber fotoğrafları göstermiş oldum. Şimdi buradaki 50 megapiksel çözünürlük düşük bulabilirsiniz ama aslında buradaki asıl olay arka tarafta Leica ile beraber çalışılması ve yazılımsal olarak çok farklı bir İşlemin olması. Bakın bu makro bir fotoğraf. Sıradan bir herhangi bir yaprak ama şu kameranın netliğine, detayına bakın yani. Çok deli dehşet bir şey. Şunu söyleyeceğim. Buradaki arka kameralardaki en büyük olay koptuğumuz nokta 200 megapiksel çözünürlüğündeki aslında telefoto kamera. Yani 120x yapmama rağmen hala o kameranın, hala o arabanın plakasının net çıkmasının sebebi aslında 200 megapiksel çözünürlüğünde telefoto kamera koymaları. Yani delirmiş olmalılar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Zaten sizinle beraber kamera yüzüne baktık ama şöyle detaylar da var. Yapay zeka ile beraber özellikle portre tarafında bize güzel detaylar sunuyorlar. Bir teknolojileri var. Bu güzel bir şekilde portre çekmenizi sağlıyor. Hemen bakın çektiğim fotoğraflarda geri döneyim. Bakın şu saçımın nasıl ayrıldığına bakın. Herhangi bir şekilde böyle ayırma konusunda bir başarısızlık yok. Tekrar şöyle Alara ile beraber fotoğrafımıza gelelim. Bakın yine burada da Alara'nın saçını çok güzel bir şekilde ayırmış. Benim ama en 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 etkilendiğim nokta makro kamera oldu. Bakın şimdi bizim burada bir ana kameramız var. Buradaki çiçeği görüyorsunuz. Yani çiçek burada minicik ama şuraya geldiğiniz an çok farklı bir detay. Kamera konusunda Xiaomi gerçekten iyi işler başarmış. Ama ben zaten övmüyorum. Yani siz görüyorsunuz. Şimdi bana söyleyin. Şuradan şuraya gelmek ne kadar kötü bir fotoğraf çekme deneyimini bizlere sunar. Artık size bırakıyorum. 8K çözünürlüğünde videolar çekebiliyoruz. Ama buradaki en güzel detaylardan birisi de tabii ki de ön kamerada da arka kamerada da 4K videoları 60 FPS çekebilmek ve aynı zamanda bunları 120'ye kadar çıkartabilmek. 120 FPS çektiğinizde sizler çok güzel bir şekilde kamerayı yavaşlatabiliyorsunuz ve ardından da çektiğiniz görüntüler daha sinematik oluyor. Bu da iyi detaylardan bir tanesi. Diğer özelliklere baktığımızda burada işlemci hakkında konuşmak istiyorum. Snapdragon 8 Elite var. Bu şu anda işlemci dünyasındaki en güçlü telefon işlemcilerinden bir tanesi. Telefonu istediğiniz kadar yorun, istediğiniz oyunu oynayın. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkartmayacağını sizlere söyleyeyim. Telefonda
Otele geldim ve internet bağlantısı varken yapay zekayı da göstermek istedim. Burada Xiaomi Hyper AI'ye girdiğinizde neler yapabileceğinizi görebiliyorsunuz. Gemini telefonda direkt olarak geliyor. Yan tarafa uzun süre bastığınızda hızlı bir şekilde yapay zekayı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonda da var. Burada gördüğünüz gibi yazma, çevirme, konuşma tanıma gibi birçok detay var. Bunların hepsine ben incelemede bakacağım ama burada ilk olarak size şurada galeriyi göstermek istiyorum. Mesela çekmiş olduğum bir fotoğraf var. Burada görmüş olduğunuz gibi telefonda bir yansıma bulunuyor. Bunu hemen yapay zeka ile beraber çözebiliyorum ama sadece yansıma değil, çözünürlüğü düşük bir fotoğrafı burada ayarlayabiliyorum, genişletebiliyorum. İstediğim herhangi bir şeyi silebiliyorum ve görmüş olduğunuz gibi yansımayı da kaldırabiliyorum. İnternet bağlantısı olduğu için hızlı bir şekilde yapıyor ve elinden geleni burada yaptı. Aynı zamanda gökyüzünü de değiştirebiliyorum. Bu biraz hilekarlık mı olur bilmiyorum ama burada istediğiniz gibi değiştirme ayarları mümkün. Artık yapay zeka ile beraber istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Sadece ben burada galeriyi gösterdim ama dediğim gibi incelemede burada Xiaomi Hyper AI ile beraber birçok detaya yakından bakacağız.
Sizlere söyleyeyim. Telefonda 5410 mAh büyüklüğünde bir batarya var.
90 Watt gücünde bir adaptörle şarj ettiğinizde, ki kutudan çıkıyor dediğim gibi, telefon çok hızlı şarj oluyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu çok hızlı bir ön bakış videosu. Xiaomi bizi buraya davet etti, destek oldu ve telefonu bizlere verdi ve ben de ilk hissiyatlarımı söylemek istedim. Ama eğer bu telefonu almak için bekleyenler varsa açıklamalar kısmında bir Hepsiburada linki koyacağım. Oradan direkt olarak telefonu satın alabilirsiniz ve oradan aynı zamanda fiyatına da bakabilirsiniz. Şu anda video çektiğim saatlerde telefonun fiyatını bilmiyorum. Dolayısıyla aslında çok da eleştiriye giremiyorum çünkü neyi eleştireyim? Yani telefonun fiyatı belki rakiplerine göre iki kat yüksekti ama bunu bilmiyoruz. Belki de çok uygun fiyatlı bir şekilde geliyor. Artık yorumlarda siz söylersiniz fikirlerinizi. Sadece şunu söyleyeceğim. Kanala abone olursanız inceleme konusunda da sizi güzel bir video bekliyor olacak. Aynı zamanda Instagram'da Furkan Karaca Instagram'ında farklı telefonlarla da karşılaştırmalarını izleyebilirsiniz. Hani kararsız kalanlar varsa şimdiden haberiniz olsun. Kameramanım Alara'nın da söyleyemedim. O kadar heyecanlıyım ki. Kanalını takip etmeyi unutmayın. Geçen videoda birisi demiş ki çok hızlı konuşuyorsun. Arkadaşlar yaptığımız iş kolay değil. Yani arka tarafta yüzlerce basın mensubu var. Sizi buraya çağırıyorlar, destek oluyorlar, telefonu veriyorlar. Ardından da anlatmanızı bekliyorlar. Ben de çok heyecanlı bir insanım. Bundan dolayı şimdiden bir kusurumuz olduysa affola. Tabii ki istemezdim bir mermerin üzerinde bir kenarda köşede size video çekeyim ama bu işler gerçekten kolay değil. Yani rakiplerim var. Gitmem gerekiyor. Farklı bir lansmana gideceğim şimdi arkadaşlar. Barcelona dünyası hızlı. Takipte kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.